Sigara içenlerin %70'i neden başladıklarına pişman oluyor. Hadi sigara içmenin şok edici gerçeklerine bakalım. Sigara içmek yalnızca kötü bir alışkanlık değil, aynı zamanda bir sağlık felaketi. Akciğer, ağız, boğaz ve daha birçok kanser türüne yakalanma riskinizi önemli ölçüde artırdığını biliyor muydunuz? Hepsi bu kadar da değil. Sigara içmek kalp krizi ve felce yol açan en büyük kalp hastalığı nedenlerinden biri. Kan damarlarınızı daraltarak kalbinizin daha fazla çalışmasına neden oluyor. Şimdi de akciğerlerden bahsedelim. Kronik bronşit, amfizem ve KOAH, sigara içenlerde sık görülen hastalıklar. Bağışıklık sisteminiz zayıflıyor. Cildiniz erken yaşlanıyor ve kırışıyor. Üreme sağlığına gelince sigara içmek hem erkeklerde hem de kadınlarda doğurganlığı azaltıyor. Hamile misiniz? Sigara içmek düşük, erken doğum ve doğum kusurlarına neden olabilir. Peki ya zihinsel yük, bağımlılık ve stres? Pasif içiciliği de unutmayalım. Etrafınızdaki herkes, özellikle çocuklar ve hamile kadınlar için zararlı. Unutmayın, sigarayı bırakmak bu riskleri büyük ölçüde azaltabilir ve sağlığınızı iyileştirebilir. Daha sağlıklı bir hayata başlamak için asla geç değildir.